Evet, şu anda Edip Aldağ'ın evindeki su arıtma cihazının filtrelerini değiştirdik. Yaklaşmanı rica ediyorum Musa'cığım. Bu görmüş olduğunuz filtreler OMNUPURE diye geçer. OMNUPURE ve orijinal Amerikan malıdır. Ve tanesi de yirmi iki dolar artı K D V'dir. Bizim eski firmadaki sevgili Süleyman Göçen kardeşimiz Veli Koç abinin evine bu filtrelerden yapmıştık. Hemen bakım zamanı gelince arıyor gidiyordu. Diyor ki işte İsmail Civciv'e yaptırdım. Bir varıyor filtrenin kalitesine falan bakmadan abi bu Çin malı orijinal değil diye. Ama gördüğünüz gibi İkonya Su Arıtma olarak biz müşterilerimizi müşterilerimizden daha çok düşünen biri olarak en kaliteyi en kaliteyi kullanmaya çalışıyoruz. Su arıtma cihazının her bir parçasının kalitesinin dünya standartlarında N S F belgesi olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü insan sağlığı sudan ucuz değil. Su malumunuz olmazsa olmazımız. Su yoksa hayat yok. Suyun olduğu her yerde hayat var ama su bazen insanı sudan dolayı ölebiliyorsunuz. Siz günde üç litre su içerseniz, üç litre su içerseniz hayatınızı sağlar. Ama on litre suyu bir anda içerseniz beyninizdeki, vücudunuzdaki tuzu tamamen nötrleyeceği için beyninizde ödemler oluşturup öldürebilir. Su neden arıtılması lazım? Günümüz şartlarına gelindiği zaman her su arıtılmak zorunda. Konya'da yaşıyoruz. Konya'nın Göksu'dan gelen suyu da arıtılmak zorunda. Sebep? Nereden gelirse gelsin her suya çeşitli karışımlar mevcut. Göksu'dan gelen suya da asit yağmurları dediğimiz yağmurlar karışıyor. Ne demek asit yağmuru? Örneğin bir mutfaktayız. Buraya bir tane motosikleti alsak, çalıştırsak, egzozundan çıkacak zehirli gazlar on dakika sonra buradaki üç kişiyi zehirleyip öldürür. Ama Konya'daki altı yüz bin araç her gün çalışıyor fakat hiç kimse ölmüyor. Sebep? Çünkü Allah-u Teala dengeyi kurmuş. Her gün atmosferi aşağıdan yukarıya doğru bir temizlik gerçekleştiriyor. Hal böyle olunca o egzozlardan, fabrika bacalarından, işte sitelerin kömür yanan yerlerinden bütün zehirli gazlar yukarıya doğru gidiyor. Fakat o geriye dönüyor. Yani döngü devamlı dönüyor ve yağmurlarla yağıyor. Hatta inanmıyorsanız şu testi bile yapabilirsiniz. Yağmurların dört ay yağmadığı zaman ilk yağan yağmuru bir tasa doldurduğunuzda evladınıza içirin. on dakika sonra hastaneye o çocuğu yetiştiremezsiniz. İşte O Göksu'nun suyuna da bu asit yağmurları karışıyor ya da borularımız cam bir boru değil, plastik boru, demir boru, asfalt boru, apartmanların tanklarının durumu malum. Hal böyle olunca bakın sudan çıkanlar gözümüzün göremeyeceği kadar, bir saniye, ve bu suyu döküyorum. Yavaş yavaş çek Musa'cığım. Bakın. Evet. Ve dipteki kısmı özellikle şuraya dökmek istiyorum. Gördünüz mü? Bir küçük çocuğun çişine benzeyen bir kirlilik var. İşte bunların hepsi her suyun arıtılması gerektiğini gösteriyor. Bunun için de en iyi çözüm NASA'nın uzayda astronotların ihtiyacını karşılamak için geliştirmiş olduğu bir sistem. Terzosmoz sistemi dediğimiz. Bu terzosmoz sistemi de zaten Yüce Yaradan'ın bizim vücudumuza koyduğu arıtma sistemi. Böbreğin filtreye çevrilmesi, bitki köklerinin bir filtreye çevrilmesi. Yani böbrek kandaki üreyi, ürik asidi, kreatini idrarla dışarı atarken faydalı olanı vücuda verdiği gibi bu terzosmoz sistemi de suyun içerisine sonradan karışmış olan, insan sağlığına zararlı olan ağır metal, kimyasal, mikrobiyolojik ne varsa onların tamamını kanalizasyona atık su olarak gönderirken suyun özündeki insanın ihtiyacı olan minerallerle beraber de tankımıza dolduruyoruz ve tanktaki biz suyu içmeden son bir defa daha postkarbon dediğimiz suya lezzet tat veren filtre kontrolünden geçtikten sonra da içiminize sunuyoruz. Evet, tekrar ediyoruz. En önemli şey günümüz koronavirüsü ama koronavirüsünü sanki ilk defa duyuyoruz. Adıyla ilk defa duyuyoruz. Oysa virüs bizim hayatımızın her zaman, her zümresinde, her saniyesinde var. Yani grip olan bir insan zaten virüsten dolayı kaynaklı olarak daha önceki ismi SARS'tı, ondan önce domuzdu, tavuk gribiydi, bilmem ne gribiydi, hep vardı zaten. Ama şundan emin olun, eğer siz sağlıklı besleniyorsanız ve günde üç litre kaliteli su içiyorsanız o vücudunuzun içerisindeki kaliteli suyun en büyük özelliği nedir? Çözme, eritme, temizleme özelliğinden dolayı o sizin vücudunuza giren virüsün çok fazla kalmadan, hani bazı insan on beş günde atamazken gribi, bazı insan da bir günde iki günde atıyor. İşte burada içilecek kaliteli suyun, temiz suyun, arıtılmış suyun koronavirüsüne bile faydalı olacağını çok açık yürekle söylüyorum. Lütfen ailenize, çoluğunuza, çocuğunuza kıymet veriyorsanız Makarna stok etmek yerine kaliteli bir su arıtma cihazını evinize montaj ettirmeniz çok daha faydalı olacak. Çünkü virüsün en büyük bulaşma riski sudur. Her ne kadar bunu siz televizyonlarda, doktorlardan falan duyamıyorsanız da bizden duyun. Biz işin ticaretinden ziyade insanlara faydalı olma tarafındayız. O yüzden de diyoruz ki mutlaka her eve su arıtma cihazı lazım. Ama tabii ki kaliteli olması lazım. N S F özelliği taşıyan bir su arıtma cihazı almanız lazım. Bunun için de en az bir yaklaşık iki bin T L en az para vermeniz gerekiyor. Herkese hayırlı akşamlar.